Kafanız basmadı bizimle paslaşın, birinizi asmadım. Döküyor gözyaşı, alkıştı armağan, para için yapmadım. Kalkıştı bu defa sikime takmadım. Hayalini anlıyorum, orada yaşıyorum. Bayadır korkuyorsun, görünce sıçıyorsun. Bahsi geçen old school konuyu açıyorum. Hepinizin ebesine selamımı çakıyorum. Bebelere genel evi o kadarı denemedir. Görüyorum nedenini pornocu gençliği. Yolumuzu seçmeyin, buralar seks evi. Psikopatın Allah'ı yolunuza denk gelir. Besmeleyle geldi hep tesbihimdi felsefem. Esprimdi kendime adım oldu at tepen. Dilimdedir falçata, sen yeter ki at tepem. Ben de böyle her şeye dinleyip de rap demem. Aç ya da kaç, yak ya da söndür, yok gibi punch ve de seni sikebilir ama kaç buradan kaç. Yaş döküyordu gözlerin, kaç var yok punch. Kulağının yarısını tıkayıp kaç.